Birinin duygu durumundan etkilenme nedendir? Eşleşme, yansıma ve özdeşleşme başlıklarıyla bunu inceleyebiliriz. Eşleşme demek duygusal olarak rezone oluyorsun. O kişinin duygusu yüksek, senin sinir sisteminde buna alıcıysa bu duyguyu içine alabiliyorsun. İkincisi yansıma dediğimiz özellik. Mesela senin içinde bastırılmış bir öfke varsa karşı tarafa öfkelenebilirsin. Yani karşı tarafın öfkesi senin bastırılmış öfkene dokunabilir. Bunun gibi senin yansıman halini alır. Üçüncüsü en ağırı, yani özdeşleşme. Burada da küçükken duyguları bastırılmış birisiysen, fazla hassas birisiysen diğerini kurtarma rolüne girersin. Yani empati anlamakken özdeşleşme bunu içime almak demek olur. Çoğu insan da golü burada yer. Bizler o yüzden bütün sistemimize farkındalık getirmeye çalışırız. Başka türlü bundan kurtulamayız çünkü. Boşanma aşamasında